Merhabalar, bugün sizlere harika bir sonuçtan bahsedeceğim. 2020 Ağustos ayında yaptığımız, yani şu anda 9 aylık bir sürecinde olan hastamızın after sonrası fotoğraflarını göstereceğim. Hatta videosunu yapacağız şimdi. Daha öncesinde farklı bir yerde, farklı bir saç ekimi uzmanı tarafından işlem yapılmış bir arkadaşımızdı. Şimdi birazcık fotoğrafından bahsedeyim. Ön bölümünde şöyle bir uygulanmış ekim bölgesi var. Sonrasında ön tasarımı dümdüz yapılmış bir durum. Hafif üstten baktığımızdaki tablomuz bu şekilde. Daha da üstten baktığımızda esas olayın hangi seviyede olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz. Yani buralar tamamen düzgün planlanmayan bir işlem sonrasında verdiği efekt ve tepeye de zaten yeterli bölgeyi çalışmayı yapamamışlar. Şimdi bu durumda bana geldi bu hasta ve ön hattını da çok aşağıda yapmışlar. Buraya hani ilk gördüğümde ben hastamızı nasıl bir değişiklik yapabiliriz, doğal olmayan bir görüntüm var diye bir durumdan bahsediyordu. Dedim biz bu konuyu olabildiğince daha anlaşılabilir doğallık hale sokacağımızı söyledik. Şimdi mesela şu fotoğrafta burada bir asimetrinin olduğunu da görüyoruz. Hani şu mesafe ile bu mesafenin arasında fark var. Özellikle bunu tutuyorum. Bu nedir? Bir dijital kumpastır bu. Bu mesafeleri daha profesyonel bir şekilde ayarlayabilmek için kullandığım bir aletimiz. Yani arada çok fark var. Bu simetriyi de sağladık biz. Buradaki boşlukları tamamladık. Tepe bölgesi için, hatta tepe bölgesi için daha sürecini tamamlamamış durumda. 9 aylık dönemde şu anda tepe 1,5 yıla kadar daha da bir güzel hale gelecek. Evet, gelin bakalım biz neler yapmışız. Evet. Burada birazcık uzaklaşalım. Şimdi ben şöyle kamerayı ben alacağım şu andan itibaren. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim çok şükür. Teşekkürler.
Evet, aradan epey bir sürecimiz geçti. Abdullah Bey bugün ziyaretimize geldi. Kendisi ülke dışında yaşıyor. Türkiye'nin dışında, Fransa'da ikamet etmekte normalde. Bu işlem için Türkiye'ye geldiğinde bir kuaför arkadaşının yönlendirmesiyle bizimle buluştu. Evet, hemen şöyle bir eski halimize bakıyoruz. Hemen böyleydik.
Ve şu anda hem beni de şaşırtan hem kendisinin de şaşırdığı bir sıklıkta sonucumuzu görüyoruz. Yani şu şekilde. Şimdi saç ekiminde böyle zoomlayan yerler bulamazsınız ama ben sizler için buyurun. İşte hani saç ekimindeki gerçek doğallık dediğimiz, gerçek güzellik dediğimiz, tarandığında, hele bir de uzattığımızda kapatıcılığımızın harikulade olduğu bir durum nedir? Hani biz bahsediyoruz, gerçek doğallık diyoruz. Bu işi dil kolay söyler ama hani uygulamak gerçekten iyi bir tecrübe ister. Demekteki amacım budur. Anlaşılamayacak doğallık ve estetik için hakikaten iyi bir tecrübeye sahip olmanız gerekir. Bu işi hakkıyla yapabilmek adına. Bütün netlikleri sizin için sağlıyorum. Evet. Bunlar acaba kapatıldı mı? Ne oldu? Onu da anlayalım. Şimdi kamerayı arkadaşıma ben devrediyorum. Ve size şöyle bir tarakla bir şovumuzu yapalım. Hadi yaklaş. Şöyle hafif taradığımda anca böyle saçımız gözükebilmektedir. Amacımız zaten bizim aşağıdan şöyle bir çekmeni istiyorum. Evet. Şurayı da kaldırayım. Şurayı da görelim. Evet. Amacımız anadan doğma olan bir sıklığı sağlamak değil ama saç kalitesinin, yani saç kalitesiyle birlikte biz bunu neredeyse o sıklığa gelecek şekilde yaklaştırıyoruz. Şimdi Abdullah Bey'i şöyle alacağım. Şöyle gelsin be Abdullah'cığım. Karşıdan arka bölümü de falan görmek istiyoruz. Şöyle oturalım. Ben alayım. Evet. Şöyle baktığımızdaki aradaki farkı, imaj değişikliğini daha iyi görebiliyoruz. Tekrardan şu şekilde. Bir arkamızı dönebilir miyiz? Donör alanımızı merak ediyorlar. Donör alanımızın görüntüsünden de bahsedelim. Burada öncekisinde çok daha belirgin olan bir durum vardı. Biz bunu makyajlı foyemizle daha da belirginsiz bir hale geldik. Yani siz şuradan kameradan hafif şuralardaki bir parlaklığı görebiliyorsunuzdur. Bunlar biraz da saç kısa kestirildiği için, buralar normal uzun kesilse mesela şu bölümler gibi olsa hiçbir problem yaşamaz bu kişi. Ama birazcık sıfırdan itibaren kullandığı için hafif kendini gösteriyor ama yani ikinci bir operasyon sonrası böyle bir görüntü için çok doğal bir durumdur. Çok güzel.
Güle güle kullan. Evet, dönebilirsiniz. Sizden de birkaç kelime alalım. Yani bizi tercih ederken bahsettiğimiz bir takım şeyler vardı. Hızlı tedavi bahsettik.
Ben çok memnunum.
Makyajlı alımdan bahsettik.
Evet.
Daha doğal, daha estetik bir görüntüye kavuşturacağız dedik. Evet. Söylediklerimizle yaptıklarımız arasında bir farklılık oldu mu, tuttu mu?
Ben çok memnunum. İlk gün geldiğimde zaten İbrahim abi bana söylemişti. Hiç sıkıntı olmayacak, şişme olmayacak, yara olmayacak. Gerçekten de ilk yaptığım saç ekimine göre çok memnun kaldım. Çok rahat bir şekilde operasyondan sonra evime de gittim. Çok memnunum.
Hiçbir ağrımız, sızımız olmadı.
Evet, aynen. Şişme olmadı, şey olmadı. Gerçekten çok memnunum yani.
Şişme, morluk, bölge.
Tavsiye ediyorum yani gerçekten.
Evet. Bunu şöyle de belirtebiliriz. Hani işte operasyon sonrası çok ağrım oldu, çok görüntü kötü bir şekilde gezmek zorunda kaldım falan. Bunlar bende yaşamıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde iyileşiyorsunuz. Ve bunlar da kelimeler olarak ifadesi. İşte 5. aydan sonra görüntünüz güzelleşiyor. 9. 10. aylarda pik noktaya ulaşıyor. Bu şekilde Abdullah Bey de bizi tercih ettiği için çok teşekkür ederim. Güvenini de bozmadığımız için ben şey yapayım.
Ben teşekkür ederim.
Evet, sizler de gerçek doğal bir ön hat tasarımı. Biz buna ön hat sanatı diyoruz. Yani saçı ektikten sonra saçın çıkması evet bir şekilde çıkıyor ama bunun gerçekte anlaşılamayacak doğallıkta ve estetikte olmasını sağlamak hakikaten iyi bir tecrübe sağlar. İstanbul'daki 25 binin üzerinde bir vaka yönetimi, 10 binden fazlası bir fiil elimden çıkmıştır. Birçok ünlü elimizden saç ekimi yaptırmıştır. Bu tecrübelerle artık Bursa'dayız. Bursa'da hizmet vermekteyim. Siz de hani ben anlaşılamayacak bir kuaför tarafınızdan dahi anlaşılamayacak bir estetikli saç ekimi istiyorum derseniz bizi tercih edebilirsiniz. Daha önce bir operasyon da yaptırmış olabilirsiniz. Biz mümkün oldukça eğer sınırlarınızı zorlamayacak bir seviyedeyseniz onlarda da düzeltmeler yapabiliriz. Abdullah'da olduğu gibi. Hadi herkese hoşça kalın diyor. Sağlıklı günler diliyorum.